Kaçak oğlum. Arkamız. Ses oluyor lan. Ben ses şey oluyor kardeşim. Ben ayakta kaçayım. <laughs> şey ben nasıl şu kamerayı <laughs> götürüyorum. Ben, abi. Tamam. ben abi. gidiyorum abi. Tamam. Beşimizin tabı o yerde o. O oğlum. Kaç oğlum? Bir oğlum. oğlum. Kaç oğlum? Oğlum. oğlum. Bir oğlum?

Allah'a <AESİ1> bir bir Oğlum bir, bir, bir dakika tamam, şey <laughs> bir söyleyeceğim <laughs>